Merhaba arkadaşlar, ismim Ece Karaca. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği ikinci sınıf öğrencisiyim. iki bin on yedi yılında Üsküdar İ M K B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nin Çocuk Gelişimi bölümünden mezun oldum. Bugün sizlere hem okul öncesi öğretmenliği hem de çocuk gelişimi hakkındaki bilgilerimden bahsetmek istiyorum. İlk olarak okul öncesi öğretmenliğinin avantajlarından bahsetmek istiyorum. Bana göre bu bölümün en büyük avantajı sürekli bir hareketlilik içinde olmamız, kendimizi enerjik hissetmemiz ve eğlenmemiz. Çünkü bizler küçük çocuklarla çalıştığımız için onlara öğreteceğimiz bilgileri oyun sayesinde öğretiyoruz ve bunu yaparken bizler de eğleniyoruz. Mesleğimizin diğer bir avantajı ise çalışma alanları. Bu noktada okul öncesi öğretmenliği ve çocuk gelişimi bölümü arasında temel bir fark var. Çocuk gelişimi bölümünde sıfır on sekiz yaş arasındaki bireylerle çalışırken okul öncesi öğretmenliğinde sıfır altı yaş arasındaki çocuklarla çalışıyoruz. Ee, bu da çalışma alanlarında bazı farklılıkları meydana getiriyor. Yani okul öncesi öğretmenleri Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda, kreşlerde çalışırken çocuk gelişimi mezunu biri çocuğun olduğu her yerde çalışabiliyor. Bir diğer konu ise mesleğimizin önemi. Okul öncesi öğretmenliği çocukların ailelerinden kopup geldikleri ilk kurumlar. Bu nedenle öğretmen onlara sorumluluk, paylaşma, takım çalışması gibi bazı davranışları kazandırmaya çalışıyor. Bu açıdan okul öncesi öğretmenliği çok önemli. E, ayrıyeten bu özellikleri kazandırabilmek için bir öğretmenin sabırlı, yaratıcı, kendini sürekli yenileyen ve geliştiren, ayrıca çok iyi bir gözlemci olması gerekiyor. Bunlara sahip bir öğretmen çocuklara bence daha faydalı olabilir. Diğer bir konu ise lisemin bana kattıkları. E, lisem bence meslek hayatımda bana bir zemin oluşturdu. Yani ben hep bilgilerimi bu zeminin üstüne koyarak gidiyorum. Yani bugün bile bu böyle. Bunun dışında bir sorunum olduğu zaman e, öğretmenlerimden hala bile yardım alabiliyorum ve bence bu çok güzel bir şey. Lisem o anlamda bana çok şey kattı. Ayrıca son sınıfımda, lise son sınıfımda yaptığım stajla uygulamalı ders görmüş oldum. Ve üniversiteye geçtiğimde bu bana rahatlık sağladı.